Tık, bu nedir? Getir çöktü. Nasıl olur? Evet, yine bir karma röportaj serisi gelmiş. Dur bakalım onu izleyelim. Ne oldu olan? Ah, ses.
Ne? Tamam mı? Kötü
Ekrem İmamoğlu'ndan yaptığı gizlerine ilişkin açıklama. Konuşuruz onu ya. Uf, bugün şeyi gördüm. Bir açılışa mı ne gitmişler? Ee, bir sanat şeyi. Araştırdım biraz, baktım. Sanat sergisine. AK Partilisi de var, C H P'lisi de var, Deva Partilisi de var. Partilerin il başkanları falan orada, gazeteciler orada falan, böyle hani kalabalık bir yer. Adam, bu yapan sanatçı da ünlü bir sanatçıymış. Ekrem İmamoğlu'nun fotoğrafını paylaşıp yazmışlar. Ekrem İmamoğlu teröristlerin isimlerinin yazdığı sanat galerisine gitti. Bütün partiler orada, partiler orada, gazeteciler orada, bir şey orada, hatta uluslararası basın da orada falan. Böyle servis etmişler işte. Millet de bayağı gaza gelmiş canım, işte biz buna mı oy vereceğiz, hayır vermeyeceğiz, bu hain şöyle böyle falan. Şeymiş, ne hafıza mı ne e, hafıza sergisi mi ne demişler. İşte bir tarafta e, şey faili meçhul cinayetler var. Bir tarafta onlarla alakalı bir çalışma var yani. Bir tarafta işte Soma'da hayatını kaybeden madencilerle alakalı var. Bir tarafta işte başka bir olayda hayatını kaybeden insanlarla alakalı böyle bir şey yapılmış. Oradan bilinç yediler. Sonra ee, H D P'li ile foto çekildi ki haklılar demiş. Eyvallah arkadaşlar, fikirler farklı olabilir. Sen haklı görüyor olabilirsin. Dedi ben şeye şaşırıyorum hala yani bu ilk değil ki. Hani buna şaşırılmasına şaşırıyorum. Sonra bir de karşı taraftan, ya karşı taraftan dediğim sanırım benim gözlemlediğim kadarıyla ee, H D P'lilerden linç gelmiş. Onun da sebebi şu: etkinlikte halay çekilmiş. İşte siz orada bir sürü işte ölmüş insanın ismi falan yazıyor yani onlar için yapıldı falan. Siz gidip orada halay çekiyorsunuz falan diye bir de onlar linç etmiş. Linç günüydü yani o program günü. Oradaki gazeteciler için. İşte İsmail Saymaz falan var. İşte var bir tane daha, birkaç tane daha isimlerini hatırlamadım. Ne oldu, mikrofon mu bozuldu yine?
Gençler kötü örnek. Evet, kötü örnek. Kötü örnek. Gençleri sürükleyenler utansın.
Aileler Sizi sürükleyen kim utanıyor? C H P utansın, tamam mı?
Ne oldu ama?
C H P.
C H P mi iktidarda?
Bakarız birazdan, inceleriz yine canım o şeyi.
Tabii ya.
Ekrem İmamoğlu'nun açıklamasını.
on dokuz C H P, C H P, C H P. C H P'ler görüyorsunuz halde. Şey değil.
Ben de vatanımı
Tamam. on altı oldu. Sen yapıyorsun, siz yapıyorsunuz, tamam mı?
C H P yapıyor.
Tabii C H P yapıyor.
Ha öyle mi? Aa.
Var. Vay.
Aferin, ben de sizi alkışlıyorum. C H P yapıyor. Zavallısınız. Siz zavallısınız be. Zavallı sizsiniz siz. Sizin gibiler. Konuşma be. Yan gelip yatmak yok.
Durumunu biliyor musun sen?
Biliyorum, kocam da bir buçuk milyar maaş alıyor. Bir buçuk. Kocam bir buçuk milyar maaş alıyor. Konuşma be. Konuşmayın. Sen de konuşma.
Dur. Bana bir saniye.
Sen de konuşmayın.
Benim, bir saniye.
Ben sana elimi kaldırmıyorum.
Bir buçuk
Bir saniye.
Tamam mı?
milyar bu arada arkadaşlar. Amına koyayım, bir buçuk milyar oğlum. Ey yavrum ey. Ne oldu? Sustunuz. yüz elli dolar. Hadi bakalım.
Kaç yıldır öğretmenlik okudu.
Ne?
Şu an özelde çalışıyor. Asgari ücretten az alıyor.
Aa, özelde çalışıyormuş. Ne kadar alıyor?
Sen bugün asgari ücretten az alıyor. Az. Onca yıl dirsek döktü.
Bir şey söyleyeyim. Ya bir dakika ya. Be
Benim ablam üç bölüm okudu. Mühendislik okudu. Tıbbi laboratuvar.
Gerizekalı sensin. Sensin gerizekalı. İşte siz C H P'ler böyle. Ahlaksızlar. Bizim gibi kapalıları siz şey görüyorsunuz. Gerizekalılar.
Elini vicdanına koysun
Yazık, kötü bir kompleks.
söylesin. Açım diyor. Kim aç?
Ben açım demedim, geçinemiyorum dedim.
bin dokuz yüz yirmi iki yılında Almanya Mercedes fabrika kuruyordu. Bizde de şapka giymeyenleri idam ediyorduk.
Bu kadar cahillik fazla, yorum yapmayacağım.
Neden bizim bilim adamlarımız yurt dışına kaçıyor? Neden? Neden kaçıyor bizim? Hadi ne oldu? Niye kaçıyorsun?
Atatürk'ün ilk evvel
Atatürk olmasaydı sen şimdi Yunanistan'da olurdun ben. Sen ne anlatıyorsun?
benim dört tane dedem Çanakkale'de öldü.
Yor, yor, yorgunun torunu olurdun sen.
Benim de, benim senin deden neredeydi? Kaçmıştır.
Hadi sen Yorgun'un torunu olurdun.
Senin deden savaştan kaçtı.
Başka bir şey olamazdın.
Benim dört tane dedem savaşta öldü. Senin deden de savaştan kaçtı.
Benim
Dört dede mi lan? Bir insanın iki tane dedesi olmuyor mu? Oha! Bu bir ilk.
Değil mi?
ben sana gösteririm benim dedemin nerede öldü.
He, ben yorgun olmazdım.
Telefondan gösteririm.
Benim dört tane dedem yedi tane.
Atatürk'e sen laf ağzını uzatamazsın.
Ata, Ata, Atatürk'e ben söylemem.
Bak orada Atatürk.
Atatürk'ün arkasına sığınıp da siyaset yapma.
Hadi. Hadi orada. Hadi orada. Bağırma bak.
Bağırma.
Burada beni alkışlıyorlar, seni değil.
Benim, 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 benim dört tane dedem nasıl oldu?
Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurucusuna sen ağzına alamazsın.
Ben söyleyemem. Sen de ağzını alamazsın.
Alamazsın sen.
Sen de ağzını alamazsın. Ben de alırım. Ben de Türk. Benim, senin deden kaçmıştır.
O bizim kurucu değil.
Senin deden savaşta kaçmıştır. Benim dört tane dedem şehit oldu.
Gel, gel. Gel abi. Gel ben sana.
Rezillik ya.
Gel ben sana şehit.
Yazık insanlara,
Gitme abi. İki tane
Şehidi
yazık ya.
dedem gitti, dört tanesi savaşta kaldı.
Bak, bak, bak gel.
Allah ve Atatürk'ten başkasını tanımam.
Dedeleri, dedeleri bu hallerini görsen acaba bakıp bakıp ne diyorlardır, çok merak ediyorum.
İki senedir anamızı siktiniz. Bütün AK Partilileri istemiyoruz. Şüphesiz dünyanın en güzeli. Antalya'da seni de tanımıyorum. Tayyip Erdoğan'ı da ve Fethullah Gülen'i de siz bu hale getirdiniz. Koronayı siz bu hale getirdiniz. Benim marketim var. Marketim şov değil. Benim marketim beş yüz milyar krediyle şu anda batıyor.
Bak bir dakika dayı.
FETÖ yoktu, IŞİD yoktu, korona yoktu lan.
Tamam. Abi tamam. Dayı bir dakika.
Kuru soğan ekmek yemeye razıyım.
Kendine gel hele dayı.
Bu rezilliğe razı değilim.
Bana karşı konuşma. Dayı kendine gel hele, dur hele.
Lan lan konuşma.
Ya, ya dur hele dur.
Bak önceden ben arabayla geldiğimde Edirne'den Samsunluyum ben. Oraya gitmeye korkuyordum. Şimdi o her taraf otoban, her şey var. Yok den inkar eder. Allah versin.
Yokluk var mı abi? Yokluk var mı?
Nasıl? O eğer senden benden zengin değilse gel yanıma.
Zengin olsam bilenir miyim? Bak işine be şerefsiz. Zengin olsam bilenir miyim? Halime bak. Aa, <laughs> yapıyor. P K K mısın nesin? Mafya mısın?
Ülkenin her yeri oğlum bak. Gördün mü? Hiçbir şey yok ortada. Bir anda terörist oldu. P K K mısın nesin? Bir anda ya. Dur, duruyor yani. Tartışıyorsun bir anda.
Ne olduğunu belli. Ne olduğunu insanı mı öldürüyorsun? Kahpe, şerefsiz. Adi şerefsiz ya.
Biz lükse düştük. İşin hakikati.
Lüks lüks değil.
Çıkar telefonunu çıkar.
Ha bak selamun aleyküm. Al abi.
Haydi buyur.
Al. Ne oldu?
Bu telefonla kaç ay geçinirsin biliyor musun onun parasından?
Kaç ay geçinir? Bir ay geçinirim.
Ya babayı bir ay geçin.
Tamam ben bunu satarım. Kamerayı tut. Ben bunu şurada satmayan en adi şerefsizdir. Ben bununla bir ay geçinirim. Diğer ay ben kendimi mi satacağım? He?
Niye kendini satıyorsun?
Şimdi, tamam.
İpnelik aklında mı var senin?
Ben bu telefonu dört ayda aldım.
Kullanabiliyorsun.
Bu da mecburi.
Hararet yapma abisi, hararet yapma.
Ben bunu arabanın önüne koyuyorum.
Hararetlenme.
Tamam.
Hararetini de alırım.
Abi alacağım bir şey yok.
Hararetlenme bana karşı. Bana
Ya karşına bir tane delikanlı çıksa da arar ya ulan var ya.
karşı hararetlenme.
Parayı Abi, abi
Adam gibi ben sana bir şey anlatayım. Niye hararet yapıyorsun?
Söz konusu bak.
El kol hareketlerim, el kol hareketlerim.
Abi telefonu çıkar diyor. Şu mantığı bir kapatın gözünü seveyim.
Yani şimdi beş milyon telefon diyorsun, az önce güzel bir tane göster üç milyon telefon. Abi beş yüz milyon telefon kullan abi.
Bak, şerefsiz evladıyım.
Bakın. Bu sefer.
Çok açık konuşurum.
Hala telefon diyorlar ya.
Şunu şurada yere vururum, sorunu çözerim. Bak sorun bu değil. Ben bunu dört ayda aldım.
Ne öyle mi çözüm?
Bu da ihtiyaç. Ben araba şoförüyüm.
Baksana bence sen onu kıramazsın.
Bak. Ben araba şoförüyüm.
Yine devleti devlet ne?
Allah bin bir türlü belasını versin yani sorumluların.
Kimin belasını versin?
Bu ülkenin bu halde olmasına sebep olanları.
Ha sebep olanın bela ama kalkıp benim yanımda bir cumhurbaşkanına bir öyle bir bela verdiğin an seni oraya gömerim. Benim cumhurbaşkanıma kimse küfür edemez, hakaret edemez.
Doğru söylüyor. Bak. Bak. Yaparsın.
Edemez.
Etme, etme.
Gömerim onu oraya.
Etmedi, etmedi ki.
Edemez, ben oy verdim.
Bak hayır sen abi şimdi hani ben oradan
Edemez.
Kimse dil uzatamaz.
buradan kalkmış gelmiş bir insan değilim.
Kimse edemez.
Bu İzmit'in yerlisi sayılırım.
Onun adam demedi ki.
Adamı.
Onun Cumhurbaşkanına küfür edecek adamı ben harbiden gömerim oraya.
Bak ben ha bak burada burada Cumhurbaşkanı niye sen Cumhurbaşkanı'nın öne?
Edemez. Hayır edemez abi. Doğru. Ya ben izin vermem. Ya hadi yürü git. Hadi yürü git. Hadi hadi abisi.
Abi sen sen sen, sen.
Hadi yürü git. Hadi.
Bak bana bir dokunma.
Hadi git. Hadi git. Küfür eder mi?
Bir, bir sakin ol.
Nereye diyorsun lan sen?
Eğitimde sen yok, ekonomide sen yok.
Ya ne küfür abi yani adam arkadaşlar küfür olmadığını adam da biliyor.
Köprü yaptı,
Diyecek bir şey yok. Adamın karşısında diyecek bir şey yok. Ekonomi kötü diyor. Hayır ekonomi iyi yani hani iyi de hani kim dinler? Diyecek bir şey yok. İşte bahane arıyor orada nasıl konuyu değiştirecek. Orada hırgür çıkaracak, dağıtacak yani.
yol yaptılar. Bu kadar vergiyi bu milletten sen kestikten sonra hesapla.
Ağzından mı konuşuyorsun lan sen? He? Ağzından mı konuşuyorsun sen? He?
Dürreye bak yani.
Dur dur dur. Ne?
Bak şu an seninle
Vurmayacağım ya, bir dakika vurmayacağım ya.
Yo yo. Ya ben aradım.
Neyine vuracağım onun? O kimle? Onun nesine vuracağım ben ya? Ben sana git demedim mi lan? Git demedim mi sana? Hakaret edemezsin.
Kimsin oğlum sen? Kimsin pezevenk? Tövbe estağfurullah. Sokağın sahibi misin?
Ne bu oğlum? Dün de öyle bir olay yaşanmış ya. Buradan gidip Cumhurbaşkanı'nın berberi millete posta koyuyormuş. Ben Cumhurbaşkanı'nın berberiyim, bu sokak bizim, buradan gideceksiniz falan diye. Allah normalde eyvallah arkadaşlar, sakin kal sakin kal da babanın sokağı mı oğlum? Ben sen şuraya gideceğim, ben buraya gideceğim falan. Hayırdır ya? Yani tartışmayacaksan, lafın yoksa sus, çekil kenara, bekle anasını satayım. Bu da milleti tehdit edecek maganda.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
C H P tabii ki. Ben bir şey söyleyeceğim. Bu suçlular niye elini kolunu salya salya geziyor pis sapıklar? Cinsel istismara uğruyorum ben. Gece gündüz e, bir tane ruh hastası sapık yüzünden. O gizli iple beni taciz ediyor. Benim kapımın önüne geldi, tamam mı? Bana kelebek bıçağı çekti, dedi ki beni sikeceksin dedi.
Murat eyvallah abi, çok sağ ol.
Ben de ben yapamam ben dedi. Ben bayanım dedim. Ondan sonra geldi bana çivili sopayla, bak şu anımı görüyor musun? O beni izlediğini iyi biliyorum. Sen git teslim ol. Yakalanacaksın pis sapık. Adalete hesap vereceksin gay.
Şimdi, şimdi vergi diyaz, Tayyip'in uçağı var diyaz. Ya bir dakika, bir dakika. Sen şimdi bir dakika oğlum, bak sen kafa çalışmıyor. Bugün bu Tayyip olamaya birisi gelir o uçak onun olacak.
Aa, çalışmıyor.
Çalım.
Kılıçdaroğlu iktidara gelirse uçakları satacağını söyledi. Almanya Başbakanı Almanya Başbakanı Merkel gibi ki Almanya Almanya Avrupa
Niye satıyor? Niye satıyor? Ya Kılıçdaroğlu zaten işi yıkmak, satmak.
Almanya Almanya
Halkına dökecek.
Nereye dökecek?
Halkına.
Avrupa'nın en Niye?
Niye?
Çünkü
Niye?
Altını çıkar,
Niye?
bak ben de
Doğru, niye?
yerden yerden altın çıkar. Lan sen daha dün kuş olsan bana bana yine bana sigara ettin git buradan.
Yani kendi dilini konuşmaktan aciz insanların millete kafan çalışmıyor falan yapıp komik.
Allah Allah billahi ya. Benim bir yaşım var, yaşım.
Kaç yaşındasın dayı?
Doğru mu?
Doğrudur dayım.
Evet, sen, ama sen daha dün anandan doğmuşsun, bana bilgi veriyorsun. Sen ne mezunusun sen? Ben de mezun yok.
Ben daha lise okuyorum abi.
He?
Daha lisedeyim.
Okuyan ama boş okuyan. Biraz daha çalış.
Evet, boş okuyoruz, çok kötü.
Nasıl kötü? Ne kötü?
Eğitim çok kötü, eğitim çok kötü.
Ha?
İki senedir kaldık.
Benim yaşım var, yaşım. Yaş, bu ne zaman salacaklar acaba bunu? O kadar merak ediyorum ki. Yaş, yaş, yaş. altmış yıl yaşadım. İyi, tebrik ederim. Vay be. Ulan nasıl başardım bunu ya? Yaş. Ben şu kadar yaşadım. Benim yaşım şu kadar. Onun yaşı şu kadar, ona şunu diyemezsin. Bu şu, sen şu kadar yaşındasın, o bu kadar yaşında. O yüzden sen bunu yapamazsın. Başka bir şey olmayınca herhalde, aa, onun yaşı o kadar. Level on beş, level altmış boss. Ay ay. <coughs> Eşek derviş olmaz odun çekmekle tekkeye, deve hacı olmaz gidip gelmekle Mekke'ye. Agalar. Favori agalarım. Yazın bunu böyle bir tarafa.
Kaldım. O eğitim sistemi çok kötü. Bir şekilde düzelme de yok bu konuda.
Nasıl? Bu zamana kadar iyi miydi?
Değildi işte amcacığım.
Ha?
Ben bugün Samsun'dan geldim. Samsun'dan bak. Samsun'dan geldim. Yollara bak yollara. Böyle dili diline yala. Çayı koy koltuğun önüne, burada yemek yiyen koltukta. Çay bir tane dökülme.
Eğitimle ne alakası var abi?
He? E ben de onu söylüyorum. Sen eğitim konuşsan.
Çay ne alaka?
Allah Allah. Dökülme yolla diyen güzel.
Çay biliyor işte.
Tünelle o biçim, yolla o biçim, trenle o biçim.
Ne tüneli?
Ne eğitim? Oku ne eğitimi?
E yok işte yok. Yok yok.
Niye yok?
Yok. Yok işte.
Niye Okuma mı diyelim sana?
Üniversite mezunu hizmetçi oluyor dayım.
Nasıl? Olacaksın tabii. Niye? Doktor mu olacaksın?
Evet. Evet.
Ben ben beş belediyeden maaş alıyorum abi. Tabii beş tabii.
Altı değil miydi?
altı altı. altı belediyeden maaş alıyorum.
Evet.
Yetmiyor. Biz beyefendi gibilere söyledik. Kanıtlamayan dedik, namussuz şerefsizdir dedik. Kanıtlayabiliyor musunuz? Eğer bu iddianı kanıtlamazsan namussuz şerefsizsin. Kanıtlayabilir misin?
Şerefsiz namussuzsun işte. Kanıtlayabilir.
Evet söyle. Kanıtla.
Çekiyoruz işte. Çekim Siz kanıtlayabilir misiniz Numan Kurtulmuş'un söylediğini?
Tamam kanıtla. Evet kanıtla.
Hani çıkar işte.
Tabii ben çıkartırım.
Kanıtla. Biz Z kuşağıyız. Biz onlara oy veriyoruz.
Siz Z kuşağı mısınız?
Evet.
Sizin yaşınız kaç?
otuz dört yaşındayım ben.
otuz dört yaşında Z kuşağı mı?
Evet. Evet, Z kuşağıyım ben.
İlk önce matematiği bir öğrenin. Ondan sonra gelin.
Ben de Ben de Z kuşağıyım.
insanlara. Ondan sonra bir saniye, bir saniye.
İşte. İnsanlar arkadaşlar. Böyleler, yapacak bir şey. Bir yerden sonra insanın söyleyeceği kelimeler falan bitiyor anasını satayım.